Bismillah. Çok çalışacak mısınız? Anneyi babayı üzmek yok. Öğretmenlerin verdiği ödevleri, anlattıklarını güzelce hafızanıza kaydedip gereğini yapacak mısınız?
Edilmiştir. Yine baş, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de ifade ettiği gibi eğitimdir ki bir milletin özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum haline yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder.
Çocuklar bayrakları kaldıralım mı? Çocuklar bayrakları kaldır, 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 kaldır.
Bu düşüncelerle
Okulların açıldığı ikinci hafta ilköğretim haftası olarak kutlanır. Bugün iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında on üç on yedi Eylül tarihleri arasında kutlanacak olan ilköğretim haftasını kutlamak için toplanmış bulunmaktayız.
Sayın Valim, değerli misafirler, Kars Milli Eğitim Müdürlüğü olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılına beş yüz yetmiş iki resmi, on altısı özel olmak üzere toplam beş yüz seksen sekiz okul, dört bin yedi yüz öğretmen ve altmış iki bin öğrenci ile ders başı yapmaya hazırız. Tüm okullarımızda yaz dönemi içerisinde kovid on dokuz salgın tedbirleri kapsamında yeteri kadar maske, el dezenfektanı, yüzey dezenfektanı alınmış ve okullarımıza dağıtılmıştır. Öğretmen ve öğrencilerimize uyum haftasında Covid tedbirleri ve uyulması gereken kurallar hakkında bilgilendirmeler yapılmıştır. İhtiyaç duyulan okullarımızda güçlendirme, büyük ve küçük onarımlar yapılmış, devletimiz tarafından gönderilen altı yüz beş bin kitap çocuklarımızın masasına bırakılmıştır. altı bin dört yüz kırk dokuz öğrencimiz için planlanan taşımalı eğitimin tüm iş ve işlemleri tamamlanmış, toplamda dört bin yüz on yedi öğrencimize barınma hizmeti verilmeye başlamıştır. Değerli meslektaşlarım, geride bıraktığımız bir buçuk senelik süreç içerisinde ne kadar zorlandığınızı hepimiz beraber yaşadık. Öğrencilerimiz ile buluşmanın heyecanını yaşadığınızı biliyorum. Bizler insanlık tarihi içerisinde en kutsal görevlerinden birisini üstlenmiş bulunmaktayız. Bizler Türk Milli Eğitimi'nin genel amaçları ve temel ilkelerine uygun olarak çağın bilgi ve teknolojisini de kullanarak öğrencilerimizin yetiştirilmesinde, geliştirilmesinde değerlerine bağlı nitelikli bir insan olarak topluma kazandırılmasında büyük role sahibiz.
Bir eğitim öğretim yılının daha başındayız. Tabii geçtiğimiz süreç salgın süreciyle kimi zaman yüz yüze, kimi zaman uzaktan eğitimle tamamladığımız bir süreç oldu. Çok şükür ki aşının gücüyle ve e, salgının e, kısmen kontrol altına alınması ve baskılanmasıyla Hasret kaldığımız, aslında hasret kalanlar çocuklarımız, velilerimiz, öğretmenlerimiz, okul idarecilerimiz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılını altı Eylül'de vira bismillah deyip başlattık. Tüm dünya ile birlikte ülkemizi ve ilimizi etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle uzun bir süre eğitim öğretimimizde kesintiler oldu. Ancak hem okul idarecilerimizin özverili yaklaşımları, hem öğretmenlerimizin özverili yaklaşımları, bu süreçte velilerimizin göstermiş olduğu gayretler ve yavrularımızın okumaya, öğrenmeye olan istek ve arzuları bu süreci çok da yara almadan hitama ermemizi sağladı. Evet, nasıl ki bir bahçe düşünün, çiçeksiz olmaz. İşte okulların da çiçeği öğrencilerimizdir. Yoksa bu taştan yapıların öğrencisiz, öğretmensiz hiçbir anlamı yoktur. O yüzden evlatlarımızla birlikte İstiklal Marşı'nı okuyup okul bahçelerinde koşmalarını, cıvıltılarını, neşelerini, okul koridorlarını doldurmalarını, kısacası normal hayatı çok özledik.
Sevgili öğrenci arkadaşlarım, yaz tatilinde yeterince dinlenip bilgi yuvamıza geri dönmenin heyecanı ve coşkusu içerisindeyiz. İlk öğretim haftasının kutlandığı bugün de Atatürk'ün özlediği çağdaş uygarlık düzeyinin ancak bilgiyle mümkün olacağını biliyoruz. Bizler bu bilinçle yeni bir öğretim yılına başlıyoruz. Atatürk'ün hedef gösterdiği çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne, üstüne çıkabilmek Türk milletimin özlemidir. Biz, bizler bilgiye susamış Türk çocukları olarak bu özlemi gerçekleştirmek için çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Ne mutlu bizlere ki okullar açıldı. Hiçbir sorunla karşılaşmadan tekrar okulumuzdayız. Ya okula gitmeyi çok isteyip de çeşitli sebeplerden dolayı okula gidemeyenler, kendimizi onların yerine koyarsak elimizdekinin değerini daha iyi anlayabiliriz. Onun için değerli arkadaşlarım, lütfen okumaktan sıkılmayalım. Ülkemizin geleceğini düşünerek okumaya daha istekli olalım. Bizleri geleceğe hazırlayan iyi niyetli çabaları boşa çıkarmayalım. Okulumuzu, öğretmenlerimizi çok sevelim. Vatanımıza, milletimize ve ailemize hayırlı bir insan olarak yetişmemiz için hiçbir zaman emeğini esirgemeyen eli öpülesi öğretmenlerimizi üzmeyelim. Yeni eğitim öğretim yılının hepimiz için hayırlı ve başarılı geçmesinde.
Okul bilgi demektir. Çalış gülsün vatanın. Sevgi saygı görgünün. Yuvası ilgi öğretim. Barışa giden yolun güneşi ilgi öğretim. Saygılarımla.
Yeni ders yılı. Bugün kalplerde sevinç, gözlerde ışık dolu. Bizi aydın günlere çağırır okul yolu. Ders yılımız başladı. Öğrenciye ne mutlu. Okuyan çocukların geleceği umutlu. Okuyanlar hayatta iyi güzel gün görür, cesur ve güvenlidir, bilgisiyle övünür. Yeni ders yılımızda biz çok çalışacağız, bilgi gücümüzle engeller aşacağız.